Evet arkadaşlar, Dino Bartu yumurta serisindeyiz. Şimdi gördüğünüz yumurtayı açacağım. Bununla başlamak istiyorum. Biraz açayım. Şöyle dinozor çıkıyor. Ben suya koyamayacağım. Böyle açayım. Allah! Döküldü. Yumurtamız var. Aa, bu sevimli küçük dinozor çıktı. Çok da gerçekten. Bakın buraya koyuyorum. Bir de böyle yumurtamız çıktı, kabukları. Ne güzel bir yumurtaymış bu da. Vay. Yumurta kabuklarını şuraya. Ve bunu açalım. Çiftlik seviyesinden bir şey. At çıkmadı bu sefer kesin. Ne zor çıkıyormuş ama. Nasıl sığdırdılarsa. İnektir kesin. Çizgi ve olduğuna göre. Oh. Vallahi inek. Mö. Böyle bir ineğimiz oldu. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Kertenkele yumurtamız. Allah. Bu ne be? Nasıl kıracaksa. Allah. Oh! Abi. Evet arkadaşlar, bu güzel kertenkelemiz çıktı. Çok güzel sence de, değil mi? Evet, bunu beğendim arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyorum. Bunu şöyle koyuyorum. Heh. Ve arkadaşlar bir de bu Star Wars'ımız var. Şurada gördüğünüz gibi kırık tavada şöyle Star Wars'ımız. Bir de arkadaşlar bu var. Yılanmış bu. Bunu açıyoruz. Allah, çok güzel. Değil mi? Ve bunlar o şu yumuşak. Allah! Oo! Kleopatra. Süper. Kleopatra yılanımız çıktı. Kleopatra. Şunu böyle koyalım da.